Herkeslere merhabalar. Yeni bir videomun size ve bana katkıları nelerdir diyerek başlıyorum. Arkadaşlar, bir şarkı vardı, bilir misiniz? Yeni türkü söylüyordu. Biz büyüdük ve kirlendi dünya diye devam ediyordu. Şimdi genelde bakış açımızda şu var. Biz büyüyoruz ve dünya kirleniyor. Birçoğumuzda bu bakış açısı var. Bunu bugün konuşmak istedim sizlerle. Nedir? Çocuklardaki mutluluk kaynağı nedir? Önce ona bir bakalım. Sonra bizdeki e, büyüyünce kirlettiğimiz dünyanın altında neler yatıyor ona bakalım. Yani genelde çocuklarda bakıyoruz. Geçmiş zaten hikayeleri yok çocukların. E, gelecek kaygıları yok. Hiçbir şekilde geleceği düşünmezler. Geçmiş zaten yok dediğim gibi. Gelecekle de ilgili hiçbir şey düşünmezler. Ne yaparlar e, çocuklar? Sadece anı yaşarlar. E, bir şey kırıldığında, bir şey döküldüğünde, olumsuz bir şeyle karşılaştıklarında bile dikkat edin, sadece birkaç saniye böyle orada tıkılı kalırlar, sonra hemen devam ederler, değil mi? E, bardağın işte ne olduğu, ne kadar değerli olduğu onun için hiçbir önem, önemi yoktur. Orada bir kırılma vardır, bir ses vardır. Sese verdiği bir kısacık tepki vardır. Ondan sonra yok elini kesecek, yok e, zarar verecek gibi duyguları da yoktur. Hemen harekete devam veya kendi yaşamının içerisindeki e, döngüye devam eder çocuk. Ve baktığınızda genelde büyük travma yaşamamış, anne ve babadan büyük travma yaşamamış, görmemiş çocuklar da çok mutlular, heyecanlılar, sevinçliler. E, hep çocuksu neşe deriz ya arkadaşlar. Yani biz o çocuksu neşeyi neden kaybederiz? Büyüdük ve kirlettik dünyayı, öyle mi? Öyle bir bakış açısı, öyle bir algıyı oluştururuz. Neden peki? Çünkü büyüdük ve şu gelişti bizde. Yarın ne yapacağım? İşte bu toplantıyı nasıl çözeceğim? Bu işi nasıl alacağım? Bu olmazsa bittim. Şu sınavda başarılı olamazsam işte fiyasko. Hayatım kararır, şu olur, ilişkiler bozulur. Hep böyle bir gelecek kaygımız var. Gelecek kaygımız var, evet. Bir de geçmişe takılı kalma mevzumuz var. E işte şunu yaşadım, ay bitmedi, şunun dramı, şunun travması, e şununla çok mutsuz oldum. E, geçen sene ya da beş sene önce bunu yaşadım. Tamam yaşadık eyvallah ama unutamıyoruz, takılı kalıyoruz. Bir önceki videomuzda onu anlatmıştık. Takmak ve takılı kalmakla ilgili bir mevzuydu o da. Şimdi hem geçmişe takılı kalıyoruz, hikayeleri hiç bitirmiyoruz, anlatıp anlatıp duruyoruz, e, hiçbir şekilde kurtulamayacağımızı düşünüyoruz. Bunlar ne oluyor? Blokaj, beyinde kitlemeler, e, konsantrasyon bozukluğu, panik atak, depresyon gibi duygularla açığa çıkıyor. Daha ilerisi boyutlarda ne oluyor? Bedensel rahatsızlıklar dışarıya vuruyor. Yani çok genciz yaş olarak ama beden olarak ve ruh olarak yaşlıyız. Geçmiş travmalara takılmak insanlarda böyle etkiler oluşturuyor. Sonra bir de gelecek kaygıları olan insanlar var. Bunlarda da panik atak, anksiyete ve diğer bozukluklar çıkıyor ortaya. Nedir? Ee, işte gelecekte ne yapacağım? Ee, başarabilecek miyim? Başaramayacak mıyım? Ee, bu böyle mi, şöyle mi? Uykusuzluk, uyku bozuklukları vesaire vesaire. Dolayısıyla biz çocuksu neşeyi yakalamak için ne yapacağız arkadaşlar? Veya ne yapacağız? Güzel canlar, ruhlar. Şunu yapacağız, anı yaşayacağız. Çocuksu neşeyi kaybetmemek adına aynı çocuklardaki gibi küçüklüğümüzde yaşadığımız bütün hikayelerdeki gibi anı yaşayacağız. Yani ağaca çıkıp o meyveyi yiyeceğiz, gerekirse düşeceğiz. Düşeceğiz ama yerde kalıp vah vah, e, dram, trajedi falan çıkarmayacağız. Düştük, ne oldu? Kolumuz mu incindi, bacağımız mı incindi? Eyvallah, tamam, incindi. O an o acıyı hissedeceğiz, duyacağız ama hemen kalkacağız. Sonra da meyvenin güzel bir tadı var orada. Hani ağaçtan düştük ya meyveyi yerken. <laughs> Orada bir meyve yedik. Onun bir güzelliği var. Hani bakış açımızı değiştirip çocuksu neşeyle kalabilmek için neler mümkün? Ee, bunu sizin alanınıza da bırakıyorum. Ee, bu coşkuyu, bu heyecanı hiçbir zaman yitirmeyin. Hep bu şekilde takılı kalın. Çocuksu neşeye takılı kalalım. En güzeli o. Bundan daha iyi nasıl olur? Sevgi ve şifayla kalın. Hoşça kalın.